Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Geçelim analiz videomuza. Yalı Çapkın'ın yeni bölümünde neler olacak arkadaşlar? Ferit yeni olayların peşine düşecektir. Ferit kimsenin zarar görmemesi için güvenlik önlemlerini daha da artırılmasını ister. Asuman'ın Doruk'la olan uygunsuz görüntülerinin internete düşmesi aileyi sarsarken Halis Ağa ortaya çıkan bu gerçeğe büyük tepki gösterir. Doruk'u bulmak için büyük bir mücadeleye girişen Ferit ona bu yaptıklarının bedelini ödetmeye kararlıdır arkadaşlar. Analiz videomun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.